Vagal sinir stimülatörü e, epilepsi pili olarak bilinmektedir. Özellikle e, dirençli epilepsilerde e, alternatif tedavi olarak uygulanmaktadır. Epilepsi tedavisinin primerinde ilaç tedavisi yatar. Eğer ki belirli bir süre sonra bu ilaçlara direnç gelişirse ve hasta cerrahiye gitmeden önce e, yeni bir tedavi uygulanacaksa bu vagal sinir stimülatörüdür. Halk arasında epilepsi pili olarak bilinen bu işlem bir cerrahi prosedürdür. Ancak normal epilepsi cerrahisi gibi kafanın açılarak herhangi bir beyin dokusunun dışarıya çıkartması işlemi gibi bir durum değildir. Ee, sol taraflı genellikle boyun tarafından açılarak vagal sinir dediğimiz sinirin etrafına elektrot yerleştirilerek oluşan bir durumdur. Herhangi bir ilaç verilmez. Aynı kalp pili gibi kalp üzerine yerleştirilecek olan pilin vagal sinire iletimi elektrot, e, elektrik ileterek e, nöbet geçirmesinin önüne geçilmektedirler. Başarısı yüzde yetmişe yakındırlar. Burada en önemli olan e, kısım şu: hastanın geçirecek olan gün içerisinde on nöbetin mutlaka yüzde yetmişini ortadan kaldırabiliyor ve beşli ilaçtan ikili ilaca, hatta tekli ilaca kadar düşürebiliyor. Bu da hastanın yaşam konforu üzerine çok büyük bir başarılı etki yapmaktadır. Vagal sinir stimülatörü yani epilepsi pili e, takılması bir cerrahi prosedürdür. Bu genel anestezi altında olan bir durum olduğu için öncesinde anestezik hazırlık mutlaka şarttır. Hastanın e, kan sulandırıcı bir ilaç, sistematik bir enfeksiyon ya da sistematik bir hastalığı varsa ve bu hastalığa yönelik tedavilerini aldıktan sonra bu hastayı tedavi alıyoruz. Tedavi almadan önce mutlaka e, nöroloji ya da çocuk nörolojisiyle beraber ortak bir e, konsültasyon oluşturarak hastaya faydasını, zararını e, olabileceklerini anlatıyoruz. Daha sonra cerrahiye karar verdiğimiz hastayı e, sekiz saat açtıktan sonra ameliyathane ortamını alıp sırt üstü yatırıyoruz. Boynun sol tarafında yaklaşık bir santim e, kesiyle beraber e, açarak buradan geçen vagal siniri buluyoruz. Vagal siniri ortaya koyduktan sonra pilin yerleştirilecek olan kalbin üst tarafında yaklaşık üç santimlik bir ekstra başka bir e, açılı açıyla beraber bir yer yapıyoruz. E, vagal sinirin e, elektrotunu bağladıktan sonra cilt altından e, pilin kendisine elektrot ucunu getirdikten sonra e, işlemi bağlayarak işlemi bitiriyoruz. Bu işlemden sonra en önemli kısım aslında pilin ayarlanması kısmıdır. Pil çünkü e, kendi isteğimize ya da kendi ayarlamamıza göre ele, elektrik e, üretimini sağlamaktadır. Burada nöroloji ile beyin cerrahisi ortak çalışarak ve ilaç dozunu ayarlayarak e, işleme devam ediyoruz. Yaklaşık bir beş gün hastanede yatış süresi oluyor. Bu süreç içerisinde nöbet sayısını azaltıyoruz, ilaç sayısını azaltıyoruz. Azalttıktan sonra ise hastayı taburcu ediyoruz. E, pilin belirli bir ömrü vardır. Yaklaşık yedi yıllık bir ömrü vardır. yedi yıl sonra tekrar pili değiştirmek için on beş dakikalık kısa bir ameliyat gerekmektedir. O ameliyattan sonra yine ayarlar yapılıp normal rutin hayatına tekrar hastamız geri dönebilmektedir.